Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli gönül dostları, vaktimiz, sohbetimiz mübarek olsun. Bu sohbetimizde sizlerle inşallah dinimizde selamlaşmanın, selam alıp vermenin öneminden, faziletinden inşallah bahsetmiş olacağız. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de selamın rahmetinden, bereketinden, faziletinden, öneminden bahseden muhtelif ayetlerin birinde Nisa suresi seksen altıncı ayetinde şöyle buyurur. Estağfirullah ve izâ huyyitüm bi tahiyyetin fehayyu bi ahsene minhâ ev rudduha. Size birisi selam verdiği zaman, Esselamu aleyküm dediği zaman, kıymetli gönül dostlarım, onu en güzel şekilde almaya çalışın. Yani o selama karşılık vermeye çalışın. Veyahut diyor evrudduha misliyle, yani onun benzeriyle selamı alın. Kıymetli kardeşlerim. İnna Allaha kâne alâ kulli şeyin hasîbâ. Allah her şeyin hesabını gereği gibi yazan, gereği gibi yapandır kıymetli kardeşlerim. Onun için selam vermek dinimize sünnet, selamı almak ise farzdır. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimizin doksan dokuz ismi şerifinden, cennet kelamlarından birisidir selam. Değil mi? Yani Allah'ın doksan dokuz ismi şerifinden birisi Esselam'dır. Kullarını yarattık, yarattığı varlıkların üzerine Esselam sıfatıyla, ismi şerifiyle tecelli ettiği zaman her türlü sıkıntıdan, buhranlardan, kederlerden, elemlerden, karanlıklardan nura, selamete, efendim huzura erdiren manasındadır. Birçok manası, derin manası vardır kıymetli kardeşlerim selam. Yani bir insan karşıdaki komşusuna, kardeşine, arkadaşına, değil mi? Hanesine, efendim eşine selam verdiği zaman diyor ki Esselamu aleyküm, Allah'ın rahmeti, bereketi, selameti, afiyeti, mağfireti senin üzerine olsun ey komşum, ey kardeşim, ey arkadaşım, ey babacığım, çoğaltabiliriz. Yine karşıdaki ve aleyküm selam diyerek yine aynı güzel temenni ve dualarla karşılıklı duadır aslında kıymetli kardeşlerim selam.
Yani birbirimize esenlik, efendim afiyet dilediğimiz güzel bir kelamdır selam. Onun için kıymetli kardeşlerim, Rabbim bizleri bu güzel efendim kelamdan, Allah'ın selamından bizleri ayırmasın. Yine selam kıymetli gönül dostları, birbirimizi sevmeye, sevgimizi artırmaya efendim en güzel örneklerden olduğunu sevgili Peygamberimiz şöyle buyurur. Birbirinizi seveceğiniz, birbirinize karşı muhabbetini, muhabbetinizi artıracağınız üç güzel anahtar vardır kıymetli kardeşlerim. Yani birbirimize karşı sevgimizi artıracak, birbirimize karşı muhabbetimizi artıracak, dostluğumuzu pekiştirecek üç güzel anahtardan sevgili Peygamberimiz bahseder. Tusellimu aleyhi izâ lagîtuhu. Efendim bunlardan birincisi kıymetli kardeşlerim, kardeşinle karşılaştığın zaman selam vermen. Yani mümin, mümin kardeşiyle karşılaştığı zaman, selam verdiği zaman kıymetli kardeşlerim, sevgisi ne yapıyor? Müminin mümine karşı, kardeşin kardeşe karşı, komşunun komşuya karşı muhabbeti, meveddeti artırıyor. Sevgili Peygamberimiz bunu bize müjdelemektedir. Onun için efendim bir başka hadis-i şeriflerinde Peygamberimiz size diyor verdiğiniz zaman, değil mi? Aranızda yaydığınız zaman muhabbeti artıracak, sevginizi artıracak bir anahtarı efendim söyleyeyim diyor. Efşus selama beyneküm. Aranızda selamı yayınız. Girişte de selam ver, çıkışta da selam ver. Değil mi? Yani Allah'ın selamını efendim kıskanma diyor kıymetli kardeşlerim. Allah'ın selamını ne yapmayacağız? Kıskanmayacağız. Çünkü sevgili Peygamberimiz yine bir başka hadisleri şeriflerinde kıymetli kardeşlerim şöyle buyurur. Efendim, insanların en fenası kıymetli kardeşlerim, şerrun nasu, insanların en fenası mümin kardeşine kıymetli kardeşlerim, mümin kardeşine karşı selamı kıskanandır. Yani insanların en cimrisi buyurdu hadis-i şeriflerinde, mümin kardeşine karşı selam vermeyendir. Onun için kıymetli kardeşlerim, sevginin anahtarıdır selam. Muhabbetin anahtarıdır. Önce selam deriz, sonra kelam deriz, değil mi? Sonra muhabbete başlarız. Yine sevgili Peygamberimiz ikinci sevgimizi artıracak anahtarı söylerken kıymetli kardeşlerim, ikincisi de Ve tuvâsi'û lehu fil mecalis. Toplum içerisinde, kalabalık içerisinde, meclis içerisinde mümin kardeşine yer gösterme. Hürmeten değil mi? Yani bir mümin kardeşimize, değil mi? Özellikle bizden büyüklere, efendim bir mecliste, bir toplantıda, bir kalabalık ortamda mümin kardeşimize yer gösterdiğimiz zaman, buyurun kardeşim dediği zaman o sevginin anahtarı birbirinize olan sevginin, muhabbetin artıracağını sevgili Peygamberimiz bildirmektedir kıymetli kardeşlerim. Üçüncüsü de ve ted'uhu bi ahabbe esmaihi ve mümin kardeşine hoşlandığı isimle hitap etme. Bu da sevgisini artıran bir özellik kıymetli kardeşlerim. Yani Ahmet Efendi değil mi? Fatma Hanım, efendim neyse, yani mümin kardeşinin hitabına, ismi neyle efendim çağrısına, onu diyor hoşlandığı isimle, muhabbetle seslenmen kıymetli kardeşim. Hoşuna gidecek bir efendim ismiyle, değil mi? Yani argo şekilde değil de, kaba şekilde değil de kıymetli kardeşlerim, o karşıdaki mümin kardeşinin, dostunun, komşunun değil mi? Hasan Efendi değil mi? Ayşe Hanım diye tatlı bir üslupla onun isimle ismiyle hitap etmen, o da bir başka sevginin anahtarıdır buyurmuştur kıymetli kardeşlerim. Yine kıymetli kardeşlerim, selamı yaymak bizim en başta görevimiz. Aynı zamanda bu metot sevgili Peygamberimizin mümini cennete götüren metotların başında geliyor. Sevgili Peygamberimiz, ya eyyühen nas, ey insanlar, ey insanlar buyurdu. Efşüs selame, eğer ki birbirinize selam verip alırsanız, selamı aranızda yayarsanız ve at'imut ta'ame, yediğinizden, içtiğinizden başkasına ikram ederseniz, vasilül erhame, akrabanızı ziyaret ederseniz, yani bağı koparmazsanız, efendim, dördüncüsü de kıymetli kardeşlerim, vasallu vennâsu yevmun, insanlar uykudayken billeyli salati, gece namazı kılarsanız, yani beş vakit namazımızın yanında gece namazını da ihya ederseniz, tedhulul cennete biselame, selametle efendim hidayetle Allah'ın cennetine girersiniz diyor Peygamber Efendimiz kıymetli kardeşlerim. Yani cennete girme metotlarının başında aramızda muhabbeti, meveddeti artıran anahtar cümle Esselamu Aleyküm cümlesidir kıymetli kardeşlerim. Rabbim bizleri bu güzel kelamdan ayırmasın kıymetli kardeşlerim. Olası ki, değil mi? Aramızda kıymetli kardeşlerim, aramızda efendim dargınlık da olsa, değil mi? Kırgınlık da olsa bu güzel kelamı söylersek, değil mi? Hani sevgimizi, aramızdaki buzları eriten bir cümledir selam. Aramızdaki buzları eriten. Ufak bir soğukluk girdi değil mi? Aramıza öyle insanlar vardır. Efendim işte bu anahtar cümleyi, Allah'ın güzel ismini selam vererek o kardeşimize, değil mi? Hitap edersek inşallah aramızda o olan, oluşan buzlar eriyeceğini bildirmektedir kıymetli kardeşlerim. Sevgili Peygamberimiz, kıymetli kardeşlerim, şöyle buyurur. Sizler fe in lem yeruddu aleyhi fekad ba'ul ismi. Karşılaştığı zaman selam vermen, selamını almazsa almayan günaha girer kıymetli kardeşlerim. Yani dargın durduğumuz kimse dahi olsa efendim durmamamız gerekir değil mi? Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri sevgili Peygamberimizden rivayet ettiği hadiste la yahillu helal olmaz ey yahcura fevka salasen ahaha. Bir Müslümanın üç günü aşırı birbiriyle dargın durması helal olmaz kıymetli kardeşlerim. Sevgili Peygamberimiz onu bu efendim hadis-i şerifle bizleri ikaz eder. Değil mi? İşte olası ki diyor böyle bir dargınlık gibi, kırgınlık gibi bir durum da meydana gelse bu güzel anahtar cümleyle inşallah o aradaki muhabbet, sevgi artacak diyor kıymetli kardeşlerim. Ve haracel musallimu minel hicretü. Peygamberimiz selam veren kimse, dargın duran kimseye, yani aradaki ufak bir soğukluk var, o kimseye selam verdiği zaman Peygamberimiz buyurdu ki ve haracel musallimu minel hicreti. O kimse selam vermekle dargınlığı bitirmiştir. Yani küs durmaktan kurtulmuştur. Allah katında vebal almaktan kurtulmuştur. Hani bazıları diyor hocam biz ben selam veriyorum, selamımı almıyor kardeşim diyor, komşum diyor. Değil mi? Ben selam veriyorum, efendim o önüne bakıyor diyor.
Efendim, onun için böyle durumda selam veren, yani küskünlükten, dargınlıktan çıkmış olur, vebali selamı almayan o diğer insan, küskünlüğü, dargınlığı devam ettiren insan kıymetli kardeşlerim günahı almaya devam eder. Onun için bizler her halükarda selamı vereceğiz kıymetli kardeşlerim. Mevlana Celaleddin Rumi der ki, eğer sizi üzen, size küskün duran insanlara hala selam verebiliyorsanız, bu kalbinizin, o imanınızın, o vicdanınızın sadakasıdır buyurdu kıymetli kardeşlerim. Onun için Rabbim bizleri bu güzel kelamdan ayırmasın. A'cezun nas men aceze fi duai. Peygamberimiz aciz insan o kimsedir ki dua etmekten geri kalır. Yani dua etmeyen insan, Allah'a efendim ellerini açıp yalvarmayan insan en aciz insandır. Ve abhalun nasu men buhulis selam. İnsanların en cimrisi de efendim kıymetli kardeşlerim selam vermeyen insandır kıymetli kardeşlerim. Onun için selam dedik bereket kaynağı, rahmet kaynağı. Bu hususta efendim sevgili Peygamberimiz kıymetli kardeşlerim Hazreti Enes'e binaen şöyle buyurur: Ya büneyye, ey oğulcuğum Enes, İzâ dehalte alâ ehlike fesellimû bereketen. Hanene, evine girdiğin zaman selam ve bereket kaynağı olan, rahmet ve bereket kaynağı olan efendim selamı ver. O hanene, o ehline, o ailene rahmet ve bereket, esenlik gelsin diyor sevgili Peygamberimiz kıymetli kardeşlerim. Demek ki bereketin nerede gizli olduğu belli değil, değil mi? Yani belki bizim küçümsediğimiz, önemsemediğimiz o güzel Allah'ın selamı, değil mi? Hanemize girerken, ticarethanemize girerken, efendim, iş yerimize girerken, babamızın yanına girerken, değil mi? Büyüklerin yanına girerken, yolda giderken o selamı verirsek inşallah rahmet ve bereket kaynağına ulaşmış oluruz. Bu hususta zaten Yüce Rabbimiz de Nur suresi yirmi yedinci ayetinde şöyle buyurur. Estağfirullah. فَاِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا. Evlerinize girdiğiniz zaman, evlerinize girdiğiniz zaman efendim fesellimu, selam veriniz. Ala anfusikum tahiyyeten min indillahi mübareketen tayyiben. Efendim aile efradınıza, Selamun aleyküm deyiniz, rahmet ve bereket, esenlik kaynağı olan selamı kıskanmayınız diyor Rabbimiz. Kıymetli kardeşlerim, yani bu ayette bize rahmet ve bereket kaynağı olan selamın bir esenlik kaynağı, bir bereket kaynağı olduğunu teyit etmektedir kıymetli kardeşlerim. Selam, Rabbimizin kıymetli kardeşlerim, Adem babamızı yarattığı zaman Adem babamızın ilk kelamı selamdır. Adem babamızı yarattığı zaman Yüce Rabbimiz git dedi, şu oturan meleklere fesellimu selam ver dedi. Yani Adem babamız meleklerle tanışması, konuşması kıymetli kardeşlerim önce selamla olmuştur. Onun için selamun kavlen min Rabbir Rahim. İnşallah cenneti alaya ulaştığımız zaman bu güzelliklerle Rabbimizin bize efendim buyurmuş olduğu hayat kitabımıza uyarak, iyi bir insan olarak kıymetli kardeşlerim, iyi bir iz bırakarak, şiar bırakarak, hoş bir sada bırakarak Rabbimize kalbi selim ile gidip ve cenneti alaya ulaştığımız zaman Rabbimizden şu hitap gelecek. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Rahim olan efendim Yüce Rabbinizden size esenlik kaynağı selam vardır. Hoş geldiniz ey güzel kullarım. Merhametlerin en merhametlisi olan Yüce Rabbinizden size selam vardır. Sözü gelecek kıymetli kardeşlerim. Onun için bizler de efendim bu güzel kelamı inşallah hiçbir zaman terk etmeyeceğiz kıymetli kardeşlerim. Sevgili Peygamberimiz yine başka bir hadisinde selamlaşmanın, efendim musafahalaşmanın, şu andaki salgın hastalıktan dolayı kıymetli kardeşlerim, Covid'den dolayı birbirimizle musafaha yapamıyoruz ama yine ne yapıyoruz? Gönül selamıyla, değil mi? Bizim için innemel a'malu bin niyet ve innemel likulli imri'in ma neva. Niyetler, ameller niyetlere göredir. Herkes ne niyet etse eline inşallah o geçecektir. Sevgili Peygamberimiz مَا مِنْ muslimeyni, iki Müslüman yeltegiyani karşılaştığı zaman, yani karşı karşıya geldiği zaman, kadın efendim erkek, kadın kadına, değil mi, erkek erkeğe güzel bu Allah'ın selamını verdiği zaman, feyetesefahani, musafaha ettiği zaman kıymetli kardeşlerim, mümin kardeşimizle musafaha ettiği zaman ufira lehuma en yefteriga, onların elleri ayrılmazdan evvel kıymetli kardeşlerim, onların elleri musafaha yaptığı zaman, merhaba ettiği zaman ayrılmazdan evvel Allah onların efendim küçük günahlarını affeder diyor kıymetli kardeşlerim.
İşte selamın bize kazandırdıkları, vermiş olduğumuz selamın, almış olduğumuz selamın bize kıymetli kardeşlerim kazandırdıkları. Selam vermenin adabından kıymetli kardeşlerim kısa olarak bahsedeceksek, yürüyen kimse oturan kimselere, küçük büyüğüne selam verir. Azlık çokluğa selam verir. Kıymetli kardeşlerim, vasıta üzerinde giden, yani atta, arabada neyse üzerine giden yürüyene, yaya olana selam verir. Kıymetli kardeşlerim. Yine kıymetli kardeşlerim, yani bir insan meşru dairede iş yapıyorsa o insana selam verir. Ama insan günah iş, işliyorsa değil mi? Efendim Allah'ın hoşuna gitmeyen bir ameli işliyorsa o kimseye kıymetli kardeşlerim o güzel hitap, selam verilmez. Yine hutbe okuyana, Kur'an okuyana, vaaz edene, tesbih çekene, değil mi? Zikir çekene kıymetli kardeşlerim bu hususta da yemek yiyene de e, selam vermeyiz. Kıymetli kardeşlerim, bunlar da bir işle meşgul oldukları için kıymetli kardeşlerim Allah'ın zikriyle efendim meşgul oldukları için bunlara selam vermeyiz kıymetli kardeşlerim. Yine kıymetli kardeşlerim, iki grup halinde olan kimseler karşılaştığı zaman kıymetli kardeşlerim, iki grup karşılaştı, yani iki grup karşı karşıya geldi. Gruptaki birisinin selam vermesiyle karşı gruptaki biri, birisinin de selamı alması yeterlidir. Yani her birisinin, yani üç kişi orada, beş kişi orada, her birisinin selam verip almasına gerek yoktur. Yani bir tanesi selam verdi, bir diğeri de karşı gruptan onu aldıysa diyor, efendim selam yerini bulmuştur diyor kıymetli kardeşlerim. Yine Hazreti Hüseyin Efendimiz, sevgili Peygamberimizin cennet reyhanı diye bildirdiği, cennet çiçekleri diye bildirdiği sevgili Peygamberimizin güzide torunlarından birisi Hazreti Hüseyin Efendimizin efendim şu güzel sözünde kıymetli kardeşlerim şöyle buyurur. Kıyamet günü, mahşer günü diyor, Yüce Allah Celle Celaluhu bütün insanları huzur-u ilahiyede toplanır. Toplar kıymetli kardeşlerim, değil mi? Efendim, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de öyle buyurur kıymetli kardeşlerim. Rabbena inneke cami'un nasi li yevmin la raybe fih. Ey Rabbimiz, efendim öyle bir günde sen bizleri Rabbena inneke cami'un nasi li yevmin la raybe fih.
İnsanları mahşerde toplayacağın gün var diyor. Değil mi? İnneke camiun nas liyevmin la raybe fih. Efendim, gelmesinde şüphe olmayan o günde sen bizleri toplayacaksın. İşte o mahşer günü kıymetli kardeşlerim huzurda toplayınca bir nida gelir diyor Hazreti Hüseyin Efendimiz. O nidada fazilet sahibi kullarımız nerede diye bir nida gelir o kalabalıkta, toplulukta. Fazilet sahibi kullar nerede? O sesi duyan bir grup insan ayağa kalkarak direkt cennet istikametine yürümeye başlarlar. Yani fazilet sahibi erdemli kullarımız nerede? Nidası gelir, bir grup insan kalkar direkt cennete doğru yürümeye başlarlar. Bunun üzerine kıymetli kardeşlerim, melekler onların karşılarına çıkar. Sizler nereye gidiyorsunuz? Bizler cennete. Hesap olundunuz mu? Hesaba çekildiniz mi? Hayır derler. Efendim, bu fazilete, bu erdeme, yani hesapsız olarak cennete girme sebebiniz, vesileniz neydi diye sorarlar kıymetli kardeşlerim. Onlar da derler ki, faziletli sahibi kullar, o grup kullar der ki, biz dünyadayken, biz dünyadayken bize karşı yapılan cahillikleri, efendim, taşkınlıkları, kusurları kıymetli kardeşlerim affederdik derler. Değil mi? Bize yapılan kıymetli kardeşlerim kusurları, cahillikleri affederdik. Yani düşünün kıymetli kardeşlerim, herkesin sıkıntıya düştüğü o mahşer günü, o dehşetli günde fazilet sahibi kullar hiç telaş etmeden direkt cennetin kapısına doğru yol alıyorlar. Ve onların yapmış olduğu cahillikleri olgun, olgunlukla karşılar. Bir de onlardan bize kötülük geldiği zaman biz onları kusurlarını affederdik. Efendim, Yüce Rabbimiz buyurdu ya, vel ya'fu, sen affet, vel yasfahu, vazgeç. Kıymetli kardeşlerim. Yani onları onlar gibi yapma. Sana kötülük yapana sen de aynı kötülükle muamele etme diyor Yüce Rabbimiz. Değil mi? Nur suresi yirmi ikinci ayetinde. Elâ tuhibbûne en yağfirallahu leküm. Allah'ın affını, Allah'ın sevgisini, Allah'ın merhametini kazanmak istemez misin ey kulum diyor.
İşte kıymetli kardeşlerim, fazilet sahibi kulların bir özelliği neymiş? Bize yapılan cahillikleri efendim olgunlukla karşılar. Cahillik yapana cahillik yapmazdık. Efendim bunun yanında da bize yapılan kötülükleri de kötülük yapan kişilerin kusurlarını da affederdik. Yani bu ayetle pekişen bir durum, o erdemli kullar değil mi? Kıymetli kardeşlerim, Rabbim bizleri o güzel kulların arasına, faziletli kulların arasına girebilmeyi nasip eylesin kıymetli kardeşlerim. Buna girebilmek için de efendim bizler ne yapacağız? Vel kâzimînel gayz vel âfîne anin nâs. Gayzımızı, öfkemizi yutacağız. İnsanları affedeceğiz. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah böyle güzel davrananları, Allah böyle güzel, güzel iyilik edenleri sevmez mi değil mi? Onların rahmeti, mağfireti böyle kullara yakındır. Vallahu gafurur rahim. Allah efendim çok bağışlayan, ikramı bol olandır kıymetli kardeşlerim. İşte bu fazilet sahibi kulların bu hitabı üzerine, yani biz cahillikleri affeder, kötülük yapanları da bağışlardık sözünden ötürü melekler der ki, haydi buyurun cennete ey güzel kullar. Fenîme ecrul amilin. Güzellik yapanların mükafatı ne güzel diyor. Yani erdemli kulların kıymetli kardeşlerim, fenîme ukbaddar. Efendim bu güzel çalışanların var, varmış olduğu, yerleşmiş olduğu mesken ne güzel kıymetli kardeşlerim. İşte o meskenlere yerleşmek için ne yapacağız? Bir olayda, bir hususta, bir davada kıymetli kardeşlerim. Yani iki kardeş, iki komşu, iki dostun, iki arkadaşın, iki akrabanın arasında ki olası diyor haklı bir dava bile olsa değil mi? Ene zaimtum beytin fi rabbetil cenneti limen tarakel mira'a ve in kâne muhikan. Bir olayda, bir davada bir taraf haklı olsa, o haklı olan o davadan çekilse, yani küskünlüğe gitmese, mahkemeye vermese, dargınlığı gütmese diyor sevgili Peygamberimiz. Fi rabetil cenneti limen tarakel mira'il min kâne muhikan. O kimseye cennetin kenarında köşk verileceğine kefilim diyor Peygamberimiz. O faziletli, o erdemli kulları değil mi? O cahillik yapanla aynı kefeye konmayan, aynı tavrı göstermeyen o güzel kul davasında haklı ama haklı olduğu halde geri çekiliyor. Aramız bozulmasın diyor. Efendim, kardeşliğimize gölge düşmesin diye Efendim didinmiş ve olayda geri kalmış kıymetli kardeşlerim. İşte o kimse diyor kıymetli kardeşlerim için cennette köşk verileceğine kefil oluyorum diyor Peygamberimiz. Bu, bu müjde bize yetmez mi? Değil mi? Bir karış yer için veya ufak mal mülk için değil mi? Birbirimizi kıymetli kardeşlerim küstürüyoruz, küstürarak, efendim dargın durarak Rabbimizin huzuruna varıyoruz Allah muhafaza. Onun için sevgili Peygamberimiz ve beytin fi alel cenneti limen husnu huluk, İyi huylu kimse, herkese iyi geçinen kimse, herkese selam veren alan kimse cennetin en yüksek makamına ve ondan en yüksek makamında bir köşk verileceğine yine kefilim diyor kıymetli kardeşlerim. İşte imanımızın kemale ermesi için, cennete girebilmemiz için kıymetli kardeşlerim, Rabbimizin o güzel metodu olan, anahtar kelime, kelamı olan selamı ne yapacağız? Aramıza yayacağız. Dargınlıkları, kırgınlıkları kıymetli kardeşlerim bitirmiş olacağız ve bu güzelliklerle inşallah Rabbimizin rahmetine, hidayetine, cennetine inşallah ulaşmış olacağız. Rabbim bizleri dünyada bu güzel kelamdan ayırmasın ve ahirete vardığımız zaman Rabbimizin selamun kavlen min Rabbir Rahim, selamun aleyküm bima sabartum fe ni'me ukbeddar. Allah'ın selamı, rahmeti bu güzelliklerde bulunan kullarımızın, güzel çalışan kullarımızın üzerine olsun hitabıyla bizleri muhatap olmayı ve cennetinde buluşmayı nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz kıymetli gönül dostları.